Eğer arılar yeryüzünde kaybolursa insanın sadece dört yıl ömrü kalır. Arı olmazsa döllenme, bitki, hayvan ve insan olmaz. Arıların sürdürülebilir bir yaşam için önemi oldukça büyüktür. Mucizevi bu canlıların yaşamları hakkında yapılan araştırmalar oldukça ilginçtir. İşte arılar hakkında on ilginç bilgi. bir. Biz yokken arılar vardı. Kayıtlara geçen ilk arı fosili yüz milyon yıl önce, ilk insan fosili ise üç yüz bin yıl öncesine aittir. Yani biz yokken arılar vardı. Bu da demek oluyor ki milattan önce arılar yaşamaktaydı. iki. En çalışkan hayvanlar arılar. Ortalama bir arı hayatı boyunca bir çay kaşığının on ikide biri kadar bal üretiyor. Yarım kilo bal için bir grup bal arısının iki milyondan fazla çiçeği gezmesi gerekiyor. Bu da demek oluyor ki seksen sekiz bin kilometre kanat çırpmaları gerekiyor. üç. Dans etmeyi pek seviyorlar. Bal arıları kendi aralarında dans ederek anlaşıyorlar. Bir bal arısı bulunduğu yemek kaynağının konumunu ve kovana olan mesafesiyle yaptığı özel bir dans ile diğer arkadaşlarına anlatır. dört. Arılar çok hızlıdır. Bal arıları kanatlarını aklınızın alamayacağı kadar hızlı çırpıyorlar. Bir bal arısı saniyede iki yüz otuz defa kanat çırpıyor. Duyduğunuz vız sesi de işte bu hızla çırpılan kanatlardan geliyor. beş. Sadece dişi arılar sokar. Çünkü sadece dişi arıların iğneleri vardır. Erkek arıların iğnesi yoktur. Üzücü olan ise bal arılarının herhangi birini ya da bir şeyi soktuktan sonra ölmeleridir. Arı bir kişiyi soktuğunda iğnesindeki tırtıklar bedeninize girerek bedeninizde kalır. Tekrardan geri çektiğinizde ise o iğne orada kalarak o bölgeyi şişirir ve kaşındırır. Arılar soktuktan sonra uçarken tüm batma aparatı karnından çekilir ve cildinize bırakılır. Böylece bu abdominal yırtılmaların sonucu olarak da arı ölür. Böylece bir dişi arı sadece bir kez sokabilir. altı. Koku alma arıların işi. Arılar çiçeklerde topladığı bal özleri ve polenlerle bal yaparlar. Bu nedenle arılar çiçeklerin kokusunu çok uzaktan alabilirler. Arılar antenleri ile koku alırlar. Bu antenler kokuya karşı çok duyarlı hayvanlardır. Hatta Belçika'da uyuşturucu kaçakçılığı ile mücadele etmek için özel eğitimli bal arılarını kullanılması bir ara gündeme gelmişti. Malum bu pandemi döneminde koku alma duygusuyla bilinen bal arıları kovid on dokuz testinde kullanılır mı kullanılmaz mı gibi bir takım sorular da akla getiriyor. yedi. Birbirlerini nasıl tanıyorlar? Kendilerine özgü kokulara sahiptirler. Her kovanda kraliçe arının salgıladığı kimyasal bir maddenin olduğu ve bu maddenin kovandaki diğer arılar tarafından tanınır. Ayrıca kovandaki bütün arılar da bu maddeyi kraliçeden alarak kraliçe ile aynı kokuya sahip olurlar. Bu madde sayesinde aynı kolonideki bütün bireylerin birbirlerine kolaylıkla tanıdığı ve kovana giren herhangi bir yabancı arıyı dışarı atarlar. Çıkmazsa da öldürürler.
sekiz. İnsanların en yakın böcek dostu arılar. Arılar tarafından üretilen bal, polen, arı sütü, propolis gibi ürünler binlerce yıldır bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek ve tedavi amaçlı kullanılmaktadır. Halk tıbbında kullanılan ve günümüze kadar gelen bu ürünler yirmi birinci yüzyıl insanına da sağlıklı anlamda katkı sunmaktadır. dokuz. Yazın çalış, kışın ye. Arılar kış aylarında kovandan çıkmazlar ve yaz boyu biriktirdikleri balı, yani halk arasında azığı yiyerek yaşamlarına devam ederler. Kraliçe arıyı ve kendilerini sıcak tutmak için bir daire oluştururlar. Bu dairenin ortasında kraliçe arı, etrafında ise diğer arılar bulunur. Bu daireye ise küme denir. on. Arılar beş gözlüdür. Başın üst kısmında üç tane nokta gözleri vardır. Bu gözler arının yakını görmesini sağlar. Bir de başın iki yanında petek gözü adı verilen altıgenlerden oluşan dişi arılarda beş bin, erkek arılarda ise yedi bin adet gözleri vardır. Bu gözlerle arılar çok uzaktaki cisimleri altmış defa büyütülmüş olarak görürler. Arıya bak bal olsun, dağa bak bağ olsun ile arı nefesten kuş kafesten hoşlanmaz atasözleri ile bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.